Gezegişim gymmat bolýar. Kempir bilen çaý içemde, Ir gezegim ýada düşer, Waý, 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 kempir bilen çaý içemde. Her gezegim ýada düşer, Waý, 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 öýdäkiler çaý içende. Kempir, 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 kempir,
Hayatın doğal bir akışı vardır. Yani biz doğarız, çocukluk yaşarız. Çocuklukta çok hareketliyizdir. Bunun için birçok çocuk hiperaktif hastası diye tanı alır. Hiperaktivite gerçekte çocukluğun kendi. Gençken deli doluyuzdur. Bunun için genç insanlara delikanlı derler. Onun için cezaevinde isyanlar genelde hep sübyan koğuşunda çıkar. İşte gençlik, olgunluk, yaşlılık, en sonunda öbür tarafa gideriz. Her yaşın bir psikolojisi, davranış modeli ve vücuttaki fiziksel değişimler vardır. Bu doğaldır. Doğayı, yani doğanın akışını geriye döndürmek mümkün değil. 20 yaşındaki bir kişinin vücudundaki kan akışıyla 70 yaşındaki bir kişinin vücudundaki kan akışı aynı değil, beklenemez. Cinsel performans da öyle. Kadınlar için demiyorum. Kadınlar ayrı bir konu. Erkekler için gerçekten zor. Çünkü sertleşme sorunları belli bir yaşta çok yaygındır. Gençlerde de olabiliyor. Yani bizler 19 yaşındayken işkence tezgahlarından geçtik ve belli sorunlarla karşılaşmadık. Halbuki bizlere kısır olmamız için işkence yapmışlardı. Ancak belli bir yaştan sonra birçok insanda işte sertleşme bozukluğu olur veya cinsel isteksizlik olur ya da cinsel ilişkiyi devam ettirmek için yeterli sertlik olmaz. Hatta cinsel uyarılma olmasına rağmen yetersiz sertleşme veya hiç uyarılma olmaz ya da yeterli sertlik olmadan boşalma olur. Bu genelde belli bir yaştan sonra erkeklerin karşılaştığı genel bir sorundur, pek konuşulmaz. Erkekler pek konuşmaz. Ancak ciddi bir sorundur.
Geleneksel yöntemlerle bir takım çözümler bulmuşlar. Her bölgenin bir takım adetleri vardır. Örneğin işte evlendiğinde gerdek gecesi işte damada baklava bilmem ne bal yedirirler. Amaç glikozla kan akışını sağlamak. Burada sertleşmenin sağlanması için kan akışı gerek. Penise giden damarların genişlemesi ve kan akışının sağlanması gerek. Demek ki burada kan akışı gerek ve biraz da azotlu besinler gerek. Birçok yörede, örneğin deniz kenarlarında, Yunanistan'da, İtalya'da, Türkiye'nin sahil kasabalarında karavida veya kabuklu deniz hayvanlarını afrodisyak yani sertleşmeyi sağlayıcı, cinsel isteği yükseltici besin olarak bilirler. Ve gerçekten de sağlar. Kaliteli besinlerdir. Çünkü azotlu bir besindir. Sindirimle kana azot geçer, kan damarlarını genişletir. Başka yörelerde de varmış, bilmiyorum. Bazı otlar, bazı bitkiler, işte besinler, ilaçlar varmış. Ancak bu sorunu, erkeklerin bu genel sorununu ilaç şirketleri güzel keşfetmiş. Pfizer önce Viagra'yı çıkardı. Temel mantık basit. Yani kan damarlarını genişletme ve azotlu artıklar, azotlu besin veya kimyasal madde sağlama. Yeterli sertliği sağlayabiliyor. Ben hiç denemedim tabii. Gerek yok. Dedem zenci çünkü. Ancak Viagra ile ilgili birçok sorun çıktı. Birincisi kalpten ölümler fazlalaştı. İşte Viagra şehitlerimiz var. Değil mi yani? Adamın taputu 48 saat sonra kapatıyorsun ya. Kapatamıyorsun taputu. Birçok insan, yaşlı dede Viagra'dan dolayı öldü. İşte bu pazar payını kapmak için, çünkü yüksek satış rakamlarına ulaştılar. Cialis diye ilacı çıkardılar. Cialis yani GlaxoSmithKline tarafından çıkarıldı ve gerçekten işe yarayan, yüksek derecede etkili bir ilaç olarak tutuldu piyasada. Etken maddesi tadalafil.
Yani sildenafil vardı, bunu meyve sularının içine filan koyuyorlardı. İşte yakalanan meyve sularının içinde bu etken maddeler çıkıyor. Bakınız, bu etken maddeleri elde ettikleri yer yine geleneksel tıp. Yani halk hekimliğinden elde ettiler. Çalışma mekanizması yine basit. Penise giden kan damarlarını genişletiyor ve azotlu madde sağlıyor. Böylece ereksiyonu, sertleşmeyi sağlıyor veya sertleşmenin devamını sağlıyor. Ve yüksek satış rakamlarına ulaştılar. Ancak bunun sahteleri çıktı piyasada. Çünkü bunun fiyatı bayağı fazla, bayağı da tüketiliyor. Yani 36 saat ereksiyon sağlıyor diyorlar. 36 saat ereksiyon yani uyarım olduğunda sağlıyor diyorlar. Söyleyenler böyle söylüyor. Burada temel sorun şu. Belli bir yaştan sonra, özellikle 40 yaşından sonra uyarım olsa bile sertleşme olmuyor. İşte uyarım olduğunda sertleşmek istediğinde sertleşebiliyor. Bu ilacın yaptığı bu. Ancak muadilleri veya kaçak üretim tehlikeli. Bu sebeple ben bir ilaç karşıtı olarak asla ve asla muadillerini ve kaçak üretimi tercih etmeyin. Basın parayı orijinaline alın. Yani benim GlaxoSmithKline'a ne kadar düşman olduğumu, ilaç şirketlerine düşman olduğumu herkes bilir. Ancak kesinlikle korsanını tüketmeyin. Eğer bu ilacı kullanmak istemiyorsanız karavida, karides gibi kabuklu deniz hayvanlarını tüketebilirsiniz. Eğer kan akışını sağlamaksa yürümek, zayıflamak da işe yarıyor. Ancak belli bir yaştan sonra böyle sorunlar varsa hekim desteğinde, hekimden izin alarak bu ilaçları belli dönemlerde sık olmamak kaydıyla kullanabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, kesinlikle orijinalini kullanın. Ancak bu ilacı kullanmadan önce alternatif ve temel yöntemleri deneyin. Birincisi, kilo sertleşmede ciddi bir problem. Kilo verildiğinde gözlemler şu şekilde. Kilo verdiğinizde östrojen hormonu zaten azalıyor. Biraz spor yaptığınızda testesteron yükseliyor. Yani kilo verdiğinizde cinsel yaşam veya sertleşme bozukluğu yoluna giriyor. Artı yürüyüş ve kabuklu deniz hayvanları azot içeren, kükürt içeren Kabuklu deniz hayvanlarıyla beslendiğinizde birçok sorun yoluna giriyor. Eğer yine devam ediyorsa hekiminizle konuşun. Belli dönemlerde hekim desteğinde ve orijinal ilaç kullanabilirsiniz. Ancak kalp sorunu varsa, tansiyon problemi varsa önce bunların çözülmesi lazım. Çünkü bu Cialis ilk başta tansiyon ilacı diye çıktı. Çünkü tansiyonla ilgili araştırma yaparken keşfedilen bir ilaç. Bu sebeple kalp damar bozukluğu olan, işte azotlu, diğer nitratlı besinleri ve ilaçları alanların kullanmaması gerek. Bunun en güzel çözümü dediğim gibi zayıflama, besinleri tüketme ve hekim kontrolünde tüketme.